Evet. Ne diyorsun bakalım? Sıfırdan farklı px polinomu x eksi bir ile bölümden elde edilen bölüm ve kalan. Bir kere bölüm ve kalan diyorsa sağlama yapacaksın kardeşim. Ben nereden bileyim bölüm ve kalan aynı anda nasıl değerlendirilir? Mesela ben bunu buna bölmüşüm değil mi? Şimdi bölüm ve kalan, yani şurası şurasının toplamı buymuş. Bir şey soracağım. Peki bu polinomun buna bölümünden direkt kalan neydi? Sadece kalan. Bunu sıfır eşitlemez miydi? Eşitler. X'e ne yazarsın? bir. O zaman P birmiş. Ben kalanı biliyorum. P bir. Bak. Şimdi ben buraya B X deyip şu anda B X ile bunun, yani bölümle kalanın, yani B X ile P birin toplamı neymiş? O vermiş. O vermiş. Bu demiş. Neymiş o? X artı iki P bir demiş. Bölümle kalan toplam. P biri diğer tarafa atalım. Bölüm neymiş? Bölüm. X artı iki tane P birden bir tane P bir çıkarsa P birmiş. Demek ki burası neymiş burası? X artı P birmiş. Güzel. Bak bölümle kalanı topla. X artı iki P bir. Harika bir soruydu. Çünkü kalanı kendin zaten bulabiliyorsun. Yazsana. Değil mi? Şimdi bu polinomun sağlamasını yapalım. P X kime eşit? Hazır mıyız? Şu x'ini çarpacağız. X eksi bir çarpı kim? X artı P bir. Değil mi? Artık bulmuştuk ne oldu? B X yazmıyorum. Artı bir de P bir diyor. Hazırız, sor sorunu. E, iki artı P bir diyor. iki artı P bir. bir yaz. Burası sıfır oldu. Değil mi? sıfır oldu. P bir oldu. Güzel. Bölü P üç. Tamam. üç yazalım. Bakalım ne olacak? üç yazıyorum. Burası iki. Değil mi? Çarpı üç yazıyorum. üç artı P bir. Korkmaya başladım. Sanki bir şey olmayacak gibi geldi bana. İnşallah denk gelir çünkü eksik bilgi var. Ya eksik derken buradan sadeleşti sadeleşecek. altı artı iki P bir. Bir de P bir burada üç P bir. Oh be. Aşağıda <laughs> gördüm çünkü. Neyi gördüm? Aşağıda üç parantezini alıyorum bak. iki artı P bir işte şunu bekliyordum çünkü ekstra bir bilgi yoktu. Ne oldu? Yukarıda bir, aşağıda üç kaldı. Müthiş bir soruymuş gerçekten. Müthiş müthiş. Tam bir sınav sorusu. Sınav ayarında harika bir soruydu. Beşinci sorumuzdayız.